Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Muhaddis, hadislerle ilgilenen bir hocamız Suud konvoyu ile alakalı şu hadis-i şerifi paylaşmış. Denizde yapılan bir gazve, karada yapılan on gazveden daha hayırlıdır. Kim denizi aşarsa, yani niyeti gazve niyetiyle denizi aşarsa bütün vadileri geçmiş gibidir. E, gemide sefer esnasında kusan kimse, e, yani mide bulantısı yaşayan kimse, karada gazve esnasında yaralanan kimse gibidir. Hatta kanlar içerisinde kalmış bir e, mücahit gibidir diye bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerifin e, sahihliğine baktığım zaman sahih olduğu ağır basınca sizlerle e, paylaşmak istedim arkadaşlar. Allah bizi bu niyetle yolculuğumuza devam eylesin. E, ne kadar süremiz kaldı? Gazze'ye tam bir gün süremiz var. Yani bugün öğle saatlerindeyiz. Yarın tam öğlen saatlerinde, cuma namazı vaktinde Gazze'ye ulaşmış olacağız. Herhangi bir sıkıntı olmazsa ve problem olmazsa arkadaşlar. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Dua buyurun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.